Habertürk ekranlarında spor spikerliği yapan Hande Sarıoğlu, sosyal medya hesabından dans ettiği anları paylaştı. Sarıoğlu, kıvrak vücut hareketleriyle dansözlere taş çıkarttı. 32 yaşındaki Habertürk spor spikeri Hande Sarıoğlu, Instagram paylaşımlarıyla adından söz ettirmeye devam ediyor. Evindeki doğal hallerini sık sık Instagram hesabından takipçileriyle paylaşan Sarıoğlu, son olarak yüzünün yarısını peçeyle kapatarak dans ettiği bir videosunu takipçileriyle paylaştı. Mezdeke dansı yaparak herkesi şaşkına çeviren ünlü spiker, kıvrak vücut hareketleriyle de adeta dansözlere meydan okudu. Sarıoğlu'nun dans videosu kısa sürede sosyal medyada gündem oldu.